Ve 9. paketi sonunda açıklandı arkadaşlar. AK Parti kaynakları yaptığı son dakika açıklamasında 9. yargı paketinin yarın yani 28 Haziran tarihinde meclise geleceğini duyurdu. Bugün son toplantı yapıldı ve düzenlemeye son şekli verildi. Kanun teklifi haline getirilen düzenleme yarın meclise sunuluyor arkadaşlar.
İnfaz düzenlemesi dahil birçok düzenlemenin içinde yer alacağı kanun teklifinin tam metni yarın açıklanacak arkadaşlar. Kanun teklifinin tam metni yarın açıklandığında Finans7 olarak takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Siz de profildeki linkten Finans7 mobil uygulamasını ücretsiz indirin, bildirimle haberiniz olsun.
Ve 9. paketi sonunda açıklandı arkadaşlar. AK Parti kaynakları yaptığı son dakika açıklamasında 9. yargı paketinin yarın yani 28 Haziran tarihinde meclise geleceğini duyurdu. Bugün son toplantı yapıldı ve düzenlemeye son şekli verildi. Kanun teklifi haline getirilen düzenleme yarın meclise sunuluyor arkadaşlar.
İnfaz düzenlemesi dahil birçok düzenlemenin içinde yer alacağı kanun teklifinin tam metni yarın açıklanacak arkadaşlar. Kanun teklifinin tam metni yarın açıklandığında Finans7 olarak takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Siz de profildeki linkten Finans7 mobil uygulamasını ücretsiz indirin, bildirimle haberiniz olsun.